Herkese merhabalar
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte beni kim en çok kim tanıyor?
Sizlerle birlikte e, tanıyor tanıyor videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Neyse ben bir tane çekiyorum.
Çek kağıtları.
Tabii ki de bunu seçiyorum.
Tamam ben de bakmıyorum.
Zeynep'in en sevdiği yemek.
Brokoli.
Hayır.
Demin ne?
Köfte.
Köfte.
Köfte ben söyledim ben söyledim ben söyledim.
Hayır. Hayır.
Bildi tamam bildi artı. Beyza bildi.
Ay ama ben değiştirmiştim ha. Ben onu sevmiyordum.
Öyle bir şey yok ya.
Ben mantı seviyordum.
Sen mantı mantı.
Tamam mantı da mantı da mantı da Beyza bilirdi.
Ben dedim ben şu anda.
O da onu seviyor. Tamam artı kağıt çek.
Hayır. Demedi o bir şey öyle.
Kağıt çeker misin?
Ben kabul etmiyorum.
Ben kabul ediyorum.
İkinize de eksi.
Hayır.
İkiniz de eksi sen çünkü mantı demedi.
Tamam attım ben eksimi.
O mantı demedi. İkiniz, ikiniz de mantı demediniz.
Oh, tamam.
Gözümden oldum arkadaşlar.
İkiniz de mantı demediniz. Zeynep'in en iyi ama en iyi arkadaşı.
Zeynep.
Zeynep.
Evet Zeynep. İkiniz de
Ben, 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 ben.
Ben de biliyorum ama onu.
hayır ikiniz de hayır ikiniz de artı.
Ben de evet ben de artım o da artı bana ne?
Okuldaki arkadaşım.
E biliyorsun da ilk önce ben söyledim.
Tamam eksi at bana.
Hayır ama ikiniz de biliyorsunuz.
E tamam da bilmesi önemli değil. Hızlı söylemesi önemli.
İkiniz de ver şunu bakayım.
Hayır.
Ver şunu.
Tamam hadi ama.
Ben. Tamam. Gidin ama adaletli değil ben biliyorum.
Tamam tamam.
Neyse.
Etmiyorum.
Zeynep'in en sevmediği renk.
Siyah.
Hayır.
Beyaz.
Hayır. Siyah. Bakın arkadaşlar kendime tasma
Kağıt çek.
Kaç tane kaldı? Çok az tane kaldı. Zeynep'in en sevmediği yemek.
Balık, tavuk.
Tavuk.
Ben söyledim.
A, e,
İkisi de ikimize de artı at.
Ben ikisini de söyledim ama sen benden sen benden sonra söyledin.
Ben sen balık dediğinde ben tavuk dedim. O balık dedi ben tavuk dedim.
Hayır ben söyledim. Ben söyledim.
Tamam sen söyledin.
Ben söyledim. Ben söyledim onlar da gördü ben söyledim.
Zeynep'in en sevmediği hayvan.
Ya ben artıyı a- atmadan söylüyorsun örümcek.
Tamam tamam. Ben söylüyordum farkındaysan sen itiraz ettiğinde sustum. Arkadaşlar oğlak burçları gerçekten o kadar kötü oluyor ki, o kadar adaletsiz oluyor ki.
Evet. En sevmediği çizgi karakteri. En, en,
Neydi?
Niloya.
en sevmediği.
Sevmedim.
Sevmediği.
Ben koydum bunları.
Sevmediği. Hadi bul o zaman.
Niloya haydi mucize uğur böceği.
Hayır canım.
Mucize uğur böceği.
Uğur böceğini seviyor.
Evet.
Uğur böceğini sevmiyor.
Seviyor.
Hayır sevmediği başka bir şey var.
Kara kedi, uğur böceği, kara kedi.
İpucu ver.
Hayır vermeyeceğim.
Ama ipucu vermezsen bulamayız. Söyle.
Ya vermeyeceğim.
YouTube'da böyle insanların YouTube'da insanlar değil yani normal böyle çizgi film karakterleri.
Bakın. P ile başlıyor.
PKX'de.
Evet. <laughs>
Ay inanmıyorum. Ama haksızlık. O çizgi film bile değil.
Ama anne. Ay çizgi film. Ya hiç sevmiyorum PK.
Arkadaşlar oyun videosu değil mi?
Bir tane kaldı.
Yorumlara yazalım arkadaşlar. Haksızlık var.
Ne?
Bir kere ben PKXD'yi bilmiyorum bile.
E tam bilmiyorsun işte.
Zeynep biz burada adaletsizlik var. Bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
İşte Yay burcunun adaletliliği böyle bir şey.
Heh tamam. Zeynep'in en sevdiği renk mor.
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 Ama bu söyledi haksızlık var.
Kendisi cevapladı arkadaşlar.
O zaman ikimize de artı yok yani.
Videomuz düştü.
Videoma like atmayı, kanalıma
Tamam mı? Bitti mi?
Hayır dur. Kimin kazandığını söyleyeceğiz.
abone Annem kazandı.
Tamam.
Bakıyoruz, bakıyoruz. Bir saniye. Ben 1, 2, 3, 4,
Annem kazandı.
Annesine her zaman daha adaletli.
5, 2. Annemin 3 artısı var, benim 5 artım var. Ben kazandım.
Haksızlık yaptın çünkü.
Ben senden önce söyledim.
Ben tavuk sevmiyor derken.
Ödül, ödülünü koyuyorum arkadaşlar bulaşık yıkama.
Temizlik, temizlik yaptıracağım.
Hayır. Hayır.
Ne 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 ne.
Ö- ödülü ben önceden koymuştum ki.
Beyza temizlik yapıyorsun.
Boş yapmayın.
Dur dondurma hemen getiriyorum dondurmamı ye.
Evet ödül dondurma sen yiyemeyeceksin. Videomuza abone olmayı ve abone abone olmayı unutmayın.
Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı görüşürüz.
Görüşürüz.
Benim modum.